Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden pazartesi haftanın da ilk yorumu, ilk değerlendirmesi. Bildiğiniz gibi AK Parti bazı ilçe belediye başkan adaylarını açıklamamıştı. Süre uzadıkça tansiyon da yükselmişti. Sonuçta bir iki gün önce bu adaylar resmen açıklandı. Tansiyon biraz düşmesine rağmen bu gelişmelerin yankıları da devam ediyor. Tabii bu süreçte adaylar açıklanmadan önceki süreci kastediyorum. Özellikle yazar çizer takımı, yayıncılar, gazeteciler, televizyoncular yorum yaptılar, değerlendirme yaptılar. Tahminde bulundular. Efendime söyleyeyim, fal bakıldı ve genelde şu söylendi bu süreçte. AK Parti'de mevcut belediye başkanlarının büyük bir bölümü değişecek. Bazı çevrelerde bununla yetinmeyip AK Parti'de sürprizler yaşanacak, deprem niteliğinde sürprizler yaşanacak dendi. Yine basın içinde bazı çevreler, özellikle ne hikmetse benim de anlamakta çok zorlandığım yine o süreçte Erenler Belediye Başkanı ve Adapazarı Belediye Başkanı Süleyman Dişli kesin değişecek, gidecek, yerine birileri gelecek dendi. Böyle yazılıp çizildi. Haliyle birileri birilerini gönderdi, yerlerine birilerini getirdi, değişimden söz edildi. Tabii adaylar resmen açıklandığında bunların hiçbirinin doğru olmadığı ortaya çıktı. Ben de bu süreçle ilgili, bu adaylarla ilgili 14 Ocak'ta, yani yaklaşık 15 gün önce bir yorum yapmıştım. Hatta o yorum Medyabar başta olmak üzere bazı yayın organlarında da yer aldı. Bu yorumda aynen şöyle söyledim. Bütün basın camiasında söylenenin yazılanın aksine AK Parti'de deprem niteliğinde bir sürpriz yaşanmaz, yaşanmayacak, yaşanmamalı. Yine AK Parti'de mevcut belediye başkanların büyük bir bölümü aday olarak gösterilir. Yine söylenenlerin aksine Erenler'de Cavit Öztürk, Adapazarı'nda da Süleyman Dişli kesin aday gösterilir demiştim. Bunları böyle söylerken sıkıntılı olan belediye başkanlarını da dile getirmiştim. İşte bu Söğütlü, Akyazı ve Sapanca diye de nitelendirmiştim. Yani yaptığım tahminlerin %100 üzerinden tabloyla örtüşmesi beni de mutlu etti açıkçası. Zaten bu tahminin haber yapılmasındaki espri de buydu.
Şimdi tabii bundan sonra ne olacak? Bundan sonra sanıyorum mevcut belediye başkanları aday gösterildiğine göre performanslarını ikiye katlayıp çalışacaklar. İnşallah başarılı olurlar. İnşallah yarım bıraktıkları işleri tamamlarlar, devam ederler. Ancak aday gösterilmeyen bazı arkadaşlar sıkıntılı, haklı olarak sıkıntılı. Onlar da tepkilerini zaman zaman dile getirdi, dile getiriyor, dile getirecekler. Fakat ben aşağı yukarı benim beklediğim tablo buydu. Buna dile getirmiştim zaten. Neticede de mevcut belediye başkanlarının büyük bir bölümü aday gösterildi. Ne diyelim, vatana millete hayırlı olsun. İnşallah iyi olur. İnşallah hem bizi hem kendilerini yanıltmamış olurlar. Yarın akşam tekrar buluşacağız.